Yaşını doldurmuş kardeşlerimiz, ucu açık. Ya keşke bende de yetenek vardı diyen arkadaşlarımız başvuruda bulunabilir.
Bir de abi alnının çatından var ya, alnının çatından dal fışkırmasa, altının taşından taş, taş e, dal fışkırmasa, çiçeğe, çiçeğe benzeyen o cisim fışkırmasa, e ne yiyecek kardeşim bu balık ya? Ne yiyecek yani? Nasıl beslenecek yani? Yüzemiyor, hoplayamıyor, zıplamıyor, bir yuva kuramıyor. Yani bir de böyle, yani böyle bir tamam tuzak cinsi bir şey ama e ne yapsın yani? Kayanın dibinde bekliyor. Ka- karşıdan geçen, civardan gezen balıklar ok gibiler abi, nasıl yakalasın ya?
Ama ben bir şey söyleyeyim. Yanlış kanala gelmiş.
<laughs> Balıklar mı kendisi mi?
Yanlış.
National Geographic'e mi gitseydim?
He? Yani konu yok yok daha yok. Daha bu konuların konuşulduğu, bu konuşulan konuların konuşulmadığı kanallar var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bana konu, balık konusu
Evet.
Tabii.
vardı, antoloji konusu vardı, ben geldim.
Sen niye konuk etmiyor onlar? Sabah programları var, gece şovları var,
Ben
Hadi bakalım.
ana haber bültenleri var.
Hadi. Hadi.
Gerçekten e, balıkların ki
ben zaten altın portakalı konuşacağız diye geldim.
Hocam biraz daha yüklen. Biraz daha yüklen de bizi.
Altın portakalı konuşacağız diye geldim. Sonra bu balık konusuna girdim yani.
altın portakalda biz yok kız ki niye konuşalım?
Altın portakalla nasıl balık balık arasında bir şey var?
Yakın bir ilişki var bence.
Nasıl?
Ya onlar da tatlı su balığı. Böyle geziyorlar okyanusların diplerinde, karanlık yerlerde.
Ama okyanus tatlı su
<laughs>
E ne yapsın?
değil.
Avlanamıyor, oralarda avlanıyorlar demek ki.
Evet, okyanus tatlısı değil.
Okyanus tatlı su değil ama.
Yok, bu Meksika Körfezi. Ben orayı çok iyi biliyorum. Çok da
Ta, o
Ya Meksika gibi.
avlanıyorlar. Tabii.
tatlı mı
Meksika Körfezi'nin bölge, bölgesel, andemik bir balık bu. Yani o bölgede, her yerde yok.
Ne ne balık?
Andemik yani o bölge.